İstanbul'u terk etmezsen çocuklarını öldürürüz diyorlar.
Kimmiş peki bunlar? Eniştem ne diyor?
Testere miymiş neymiş?
Orhan!
Efendim abi.
Çakallar sürüye dalmış. Biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan. Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım. Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.
Hasım geldin, dost kalk abi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. O tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız.